Mülazımı Sani Mehmet Said Namı diğer Şahin Bey Ben Antepliyim Şahin İmam Mavzer omzuma yük Ben yumruklarımla dövüşeceğim Yumruklarım memleket kadar büyük Hey hey Yine de hey hey Kaytan bıyıklarım Delişmen çağım Düşman kurşunlarına inat köprü başında memleket türküleri çağıracağım. Bu dağlarda biz yaşarız. Bu dağlar bizim dağımız. Namusumuz temiz. Bayrağımız hür. Analarımız, karımız, kızımız, kısrağımız burada erkekse dövüşür. Bir bayrak dalgalanır Rantep Kalesi üstünde. Alı kanımdaki al. Akı alnımdaki ak. Bayraklar içinde en güzel bayrak. Düşüncem senden yanadır. Hep senden yanadır çektiğim kahır. Bu senin ülkende, senin gölgende. Düşmesin kara kalpaklar, kirlenmesin duvaklar. Korkum yok ölümden kafirden yana. Alacaksa alsın beni şafaklar. Hey hey, yine de hey hey. Al bayraklar altında kara bir kartal gibi yaşamak ne güzel şey. Bir sır var bu mavzerde. Attığım gitmez boşa. Çıkmış bir eski savaştan. Türk'ün bir karış toprak parçası için destanlar yazacağız yeni baştan. Yıktım toprağın üstüne bir sarı kurşunla birini. Çıktı karşıma biri. Çıktıkça çektim tetiği bismillahlarla beraber. Vurdum alnından kafiri. Bu kaçıncı kurşundur? Bu kaçıncı bismillah? Bu kaçıncı ölüdür? Bir türkü söylenir siperlerde her sabah. Vurun Antepliler. Namus günüdür. Ben Antepliyim. Şahin İmam. Mavzer omzum ayık. Ben yumruklarımla dövüşeceğim. Yumruklarım memleket kadar büyük.